كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا واتق فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. صدق الله العلي العظيم.
Allah tüm ölmüşlerinize rahmet etsin inşallah. Hop, okuduğumuz ayetlerden birkaç tanesini değinip e, Birkaç tane nokta arz edeyim. Hop, Fatiha suresini okuduk ve Bakara suresine başladık. Bakara suresi Kur'an-ı Kerim'deki en uzun suredir. Bakara ne demektir?
İnek.
İnek. Hangi inek?
İnek.
Yok da sağ. Hazreti Musa'nın kavminin o ineği değil mi? Bakara. Bakar o e, erkek inek, bakara mesela dişi inek. Ha, dişi deyirik de değil mi? Hop. E, Bakara suresinde bir hikaye geçmektedir. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kavminin e, bir tanesi çatışma oluyor, bir kavga oluyor, biri birini öldürüyor. Orada e, olayı halletmek için Allahu Teala bir ineğin kurban edilmesini emrediyor. O inek üzerinde bayağı bir olaylar dönüyor. Onun için surenin adı da o inek olarak adlandırılmıştı. Bəli. Ee, ama bazı ayetleri okuduk. Bakara suresinden üç sayfa okuduk. Bu en son okuduğumuz iki ayet, yani yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü ayet Kur'an-ı Kerim'in mucize olduğuna dair bir e, bir takım öğretilerdir. Deyir ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina. Eğer siz kulumuza, yani Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem nazil ettiğimiz, indirdiğimiz şeyden şüphedesinizse, yani bu Kur'an'ın Allah tarafından geldiğine dair şüpheniz varsa ve bunun peygamberin kendi uydurduğu bir şey olduğunu zannediyor isenizse, فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ. Onun getirdiği sureler gibi bir sure getirin. Siz diyorsunuz bu Kur'an Allah'ın kitabı değil, Allah tarafından indirilmemiş. Tamam, siz de Kur'an'daki sureler gibi bir sure getirin. Bakalım. Eğer getirebilseniz demek ki her insan bu Kur'an gibi bir Kur'an getirebilir. Her insan Kur'an'ın sureleri gibi bir sure uydurabilir. Demek ki bu beşerin elinde olan bir şeydir. Beşerin de yapabileceği bir şeydir. Sıradan insanların yapabileceği şeydir. Ama eğer bunu yapam, yapamazsanızsa, yani buna gücünüz yoksa, Kur'an-ı Kerim gibi bir kitap getiriyor, getiremiyorsanızsa, Kur'an-ı Kerim'in sureleri gibi bir sure getiremiyorsanızsa demek ki beşeri güç buna yetmiyor. Demek ki bu her insanın yapabileceği bir şey değil ve bunun için ilahi güç lazımdır. Zaten mucizenin de manası odur da bizim kelam ilminde. Mucize sadece Allah gücüyle yapılabilecek bir şeydir. İsa aleyhisselam ölü diriltiyordu. Musa aleyhisselam denizi yarıyordu. Ha? Salih aleyhisselam dağdan deve çıkarıyordu. Ha. Mucizedir yani beşer onun aynısını yapamaz. Onun benzerini yapamaz. Onun benzerini getiremez. Kur'an-ı Kerim diyor ki bu Allah'ın kelamıdır. Beşerin kelamı değil, insanın kelamı değil. Eğer bu Allah'ın kelamı değilse siz de aynısını getirin. Madem Allah'ın kelamı değil, bu peygamberin kendi uydurduğu bir şeydir. O insan, siz insan, siz de insanı insansınız, hadi siz de benzerini getirin. Ha, getiremiyorsunuzsa demek ki bu ilahi bir kelamdır. Bunun eşi benzeri getirilemez. İddianızda sadık iseniz, doğru diyorsanızsa hop, şüphedesiniz, getirin bir sure getirin. Buna benzer bir sure getirin. Tek başınıza yapamıyorsunuzsa hop bir komisyon kurun. وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. E doğru söylüyorsanız yardımcılar da getirin. Ha, onları da davet edin. Şahitlerinizi de davet edin. Beraber oturun, bir tane sure getirin. Kur'an'ın sureleri gibi bir sure getirin. Ha. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا, eğer bunu yapamazsanızsa وَلَنْ تَفْعَلُوا, ve hiçbir zaman da yapamayacaksınız. Bakın Kur'an ne güzel diyor. Eğer yapamazsanızsa ve hiçbir zaman da yapamayacaksınız, فَاتَّقُوا النَّارِ, öyleyse ateşten sakının. Cehennem ateşinden sakının. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ, ki o cehennem ateşinin yakıtı insanlar ve taştır. Taşlardır. وَعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ, kafirler için, inkar edenler için hazırlanmıştır o cehennem ateşi. Kur'an'dır, nazil olmuştur peygambere insanları hidayet etmek için. Eğer bunda şüpheniz varsa o bakın benzeri getirilebilmiş mi? Peygamberin zamanında Peygamber Allahu Teala Kur'an'da e, ne diyorlar? Teheddi diyorlar Arapça. Meydan okuyor. Meydan okuyor diyor. Ya Allah getirin. Bunun gibi bir sure getirin. Bunun gibi bir sure getirin. Kur'an'ın başka bir yerinde diyor on sure getirin. Bunun benzeri on sure getirin. Burada diyor bir sure, bir sure getirin. Kur'an'ın sureleri gibi bir sure. Peygamberin zamanında büyük şairler bir araya geldiler. Kureyş'in büyük şairleri dediler bu, bu Kur'an bize meydan okumuştur. Biz de gelelim Kur'an'ın sureleri gibi bir sure getirelim. Belki mesela Kur'an'a bir rakip çıkabiliriz. Ha? Diyor bunlar da Fil suresine dediler bir rakip getiren. Fil suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. O sure. Ki fil olayını anlatıyor. Ebrehe ordusuyla, o filleriyle Kabe'yi yıkmaya geliyor. Allahu Teala da Kabe'yi korumak için ebabil kuşlarını gönderiyor ve o fil ordusunu yerle bir ediyor, darmadağın ediyor. Ki o senede, o fil olayının olduğu senede Resulullah dünyaya gelmişti. Bunlar da biz de fil olayı demek ki gündemdedir. Peygamber ne zaman peygamberliğe vardı? Kaç yaşında? kırk yaşında değil mi? Demek ki peygamber Mekke'deydi. Bunlar bu e, komisyonu kurduklarında Kur'an'ın bir suresinin benzerini getirme komisyonu. Yani bu nesil, bu nesil peygamberi gören bu nesil Mekke'de fil olayını görmüştüler. Ya da en azından babaları, anneleri görmüştü ve bunları aktarmıştı. Fil olayından haberdar idiler. Dediler tamam gelen bir fil suresi gibi bir fil, bir sure getirelim.
Oturdular, düşündüler, taşındılar. Çok böyle maskara ve komik bir sure çıkardılar. İşte el fil, mel fil ve ma edrake mel fil lehu hurtumun tavil. Fil, ne bilirsin sen? Fil nedir? Sen ne bilirsin fil nedir? Filin çok uzun bir ney var? E, hortumu var. Sonra kendileri güldüler kendi uydurdukları sureye. Dediler bununla peygamberin karşısına çıksak rezil rüsva olacağız. En azından bırakın koyun başka bir şekilde peygamberle mukabele edelim. Onun karşısında duralım. Bugünümüzde de bin dört yüz seneden çoktur bu Kur'an'ın nazil olduğundan geçmiştir. Ha? bin beş yüz seneye yaklaşıyor ki bu Kur'an-ı Kerim nazil olmuştur. Ve henüz hiç kimse bu Kur'an'ın bir suresi gibi bir sure getirememiştir. Yani bütün yönleriyle Kur'an'ın surelerine benzer bir sure şimdiye kadar kimse getirmemiştir. Kimse de iddia etmemiştir. Kimse de iddia etmemiştir ki biz buna benzer bir sure getirebilmişiz. Demek ki bu nedir? Beşeri bir kelam değildir. Allah'ın kelamıdır. Allah'ın kelamıdır. Hop, bir selavat hat. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil ferecah. Allah. Bu dün ki yayını ki kameramanımız gelmiştir. E, yayınladılar dün. Onu izleyen oldu mu? Şabaniye hutbesini aranızda? Ha, olmadı. Önemli değil. Biraz o Şabaniye hutbesinden yine okuyalım ve Ramazan ayının faziletini ve önemli amellerini e, öğrenelim ve inşallah amel edelim. Resulullah buyurmuştu ki en son okuduğumuz cümle فَاِنَّ الشَّقِيَّ مَنْ حُرِمَ غُفْرَانَ اللّٰهِ فِي هَذَا الشَّهْرِ الْعَظِيمِ. Bedbaht kimse gerçekten bu yüce ayda Allah'ın mağfiretinden ve bağışlanmasından mahrum kalan kimsedir. Allahu Teala kimseyi bu ayda kendi rahmetinden, mağfiretinden mahrum bırakmıyor. Ee, biz çabalamalıyız, biz zahmet çekmeliyiz. Biz zahmet çekmesek, biz bu kapıda iyi dilencilik yapmasak Allah'ın kapısında o bize de verilmeyecektir. Allah'ın kendisi diyor kim bağışlanma istiyorsa gelsin bu ayda ben onu bağışlayacağım. Ha, bu hadislerden anlaşılan şey budur ki Allahu Teala'nın böyle bir daveti vardır. Biz eğer Allah'tan almayı becermiyorsak bizdedir hata. Biz gerek çaba sarf edelim. Bu ayın amellerini yerine getirerek, bu ayda tövbe ve istiğfar ederek. Diyor kim kendisini bundan mahrum bıraksa gerçekten bedbahtır. Gerçekten kendisini hüsrana sokmuştur. Hop, neler yapalım bu ayda? Oruç tutmak dışında ve Kur'an tilavet etmek dışında. Diyor "Uzkuru bicu'ikum ve ataşikum fihi cu'a yevmil kıyameti ve ataşih." Orucumuza biraz kalite katalım. Nasıl? Oruç tuttuğumuzda acıkıyoruz, susuyoruz. Diyor bu ayda or, e, acıktığınızda ve susadığınızda yad edin kıyamet günündeki susuzluğunuz ve açlığınızı.
Kıyamet günündeki açlık ve susuzluğunuzu hatırlayın. Bu Ramazan ayında acıktığınızda ve susadığınızda. Ha? Yani bu susuzluk bizi kıyamete hatırlasın. Evet, bir gün hesaba çekileceğiz. Uzun uzun hesaplar vereceğiz. Namazımızdan dolayı, orucumuzdan dolayı, amellerimizden dolayı, kul hakkından dolayı. Onu hatırlayın ki orucunuz kaliteli olsun. Orucunuz sizi ahiret ehli etsin. Ha? Oruç sadece sabahtan akşama yememek ve içmemek olmasın. Ee, ahireti de hatırlayalım oruçluyken. وَتَصَدَّقُوا عَلَى فُقَرَائِكُمْ وَمَسَاكِينِكُمْ. Sadaka verin fakirlerinize ve miskinlerinize. Ha, oruç tutarken insan açları da yad ediyor. İnsan susuzları da yad ediyor. Onlara da yardım edelim. Oruç bizi onlara yardıma sevk etsin. Onları yad edelim ve onlara yardım edelim. Sadaka verelim fakirlere. Başka ne yapalım? Güzel olan bölüm budur. Şaban ayı hutbesi, Şabaniye hutbesinde ki Peygamberimiz Ramazan ayının faziletlerini anlatıyor. Sadece ferdi amelleri zikretmiyor. İçtimai ve sosyal, toplumsal amelleri de zikrediyor Ramazan ayına. Diyor: "Vekkiru kibarakum." Büyüklerinizin saygınlığını koruyun bu Ramazan ayında. Çocuklar babalarının, ha, dedelerinin, annelerinin, büyük annelerinin, büyüklerin saygınlığını koruyun. Aksakalların. وَارْحَمُوا صِغَارَكُمْ. Küçüklere karşı merhametli olun. Merhametli olun. Çocuklarınıza karşı, küçük kardeşlerinize karşı, torunlarınıza karşı eğer varsa merhametli olun. Rahmet gösterin, sevgi gösterin. وَصِلُوا اَرْحَامَكُمْ. Sile-i rahim yapın. Akraba ziyaretine gidin. Hala ziyarete gidemezseniz telefonla onların hal hatırını sorun. İrtibat kurun akrabalarınızla. Akrabalık ilişkileri bu ayda güçlensin inşallah. وَاحْفَظُوا أَلْسِنَتَكُمْ. Dillerinizi koruyun. Neden? Günahtan. Gıybet etmeyin, töhmet etmeyin, yalan konuşmayın, insanların sırrını ifşa etmeyin, küfürlü konuşmayın. İnsanları dilinizle incitmeyin. Eşinizi, çocuklarınızı, annenizi, babanızı dilinizle ne yapmayın? İncitmeyin, kalp kırmayın dilinizle. Resulullah diyor: وَاحْفَظُوا أَلْسِنَتَكُمْ. Dilinizi koruyun. Ha? Ramazan ayının orucu sadece midemizi korumak değil, midemizi yiyecek ve içecekten korumak değil, dilimizi de günahtan korumaktır. وَغُضُّوا عَمَّا لَا يَحِلُّ النَّظَرُ اِلَيْهِ أَبْصَارَكُمْ. Helal olmayan şeylere bakmayın, gözlerinizi koruyun, gözlerinizi yumun helal olmayan şeylere. Ha? Dışarıda, iş yerinde, sokakta, sosyal medyada, televizyonda dikkat edin. Ama maalesef Bazı televizyon kanallarının e, haber programları var. Haber programını sunan mesela bazı insanlara bakmak aslında helal değil. Buna dikkat etmek lazım. Alternatif haber kanalı varsa alternatif haber kanalını izleyin ki insan Ramazan ayında bilhassa gözünü haramdan korumuş olsun. Ve amma la yahillul istima'u ileyhi esma'akum. Helal olmayan şeylere kulak asmayın, dinlemeyin. Mesela gıybet dinlemeyin. Biri gıybet etmek istiyor, durdurun onu, frenleyin onu. Kulağınıza haram girmesin, hayıftır Ramazan ayında. Orucumuzu heba etmeyelim. Gıybettir veyahut da ne bileyim bazı müzik türleridir. Haramdır, onları dinlemek haramdır. Dinlemeyin. Ramazan ayında gözlerimizi, kulaklarımızı ve dilimizi korumamız lazım. Ve tehannenu ala eytamin nas. İnsanların yetimlerine karşı merhametli olun. Onlara e, iyilik yapın. Yutahannen ala eytamikum. Ki sizin yetimlerinize de e, merhametli davranılsın. Ve tubu ilallah min zunubikum. Günahlarınızdan dolayı Allah'a ne yapın? Tövbe edin. Tövbe ayıdır bu ay. Günahlardan fasıla alma ve o günahlara hiçbir zaman dönmeme şartıyla tövbe edelim. وَارْفَعُوا اِلَيْهِ اَيْدِيَكُمْ بِالدُّعَاءِ فِي اَوْقَاتِ صَلَوَاتِكُمْ. Namaz vakitlerinde ellerinizi duaya kaldırın. Bu ayda namaz vakitlerinde sabah namazı, öğlen namazı, akşam namazı ellerinizi duaya kaldırın, dua edin. فَاِنَّهَا اَفْضَلُ السَّاعَاتِ. Namaz vakitleri bu ayda en faziletli, en iyi saatlerdir, en değerli vakitlerdir. Dedik ya, Ramazan ayının günleri en iyi günler, geceleri en iyi geceler, dakikaları, saatleri en iyisi ve bu Ramazan ayındaki en faziletli vakitler namaz vakitleridir. Ki yanzurullahu azze ve cel fiha birrahmeti ila ibadih. Allahu Teala o saatlerde kullarına merhametle bakıyor. Merhamet, rahmet nazarıyla bakıyor. Namaz vakitleri, yani bunu gösteriyor ki namaz çok önemlidir. Namaza ekstra bir önem vermek lazım Ramazan ayında. Eğer namazı kılmıyor isek namaza başlayalım. Ya da namazı aksatıyorsak, kaza oluyorsa bu ayda bir iş görelim ki namazımız kaza azizler olmasın. Ha, namaz kaza olmasın. Oldu ki bir namazımız kaza oldu, aynı gün hemen kaza edelim. Aynı gün hemen kaza edelim ve bırakmayalım kazasını yarın öbür güne.
Yucibuhum izâ nâcevhu. Allahu Teala bir kulu onunla münacat ettiğinde, yavaşça onunla konuştuğunda, Rabbi ile konuştuğunda Allahu Teala ona cevap veriyor. O da sizinle beraber konuşuyor. Siz Allah'la konuşuyorsunuz, Allah da sizinle konuşuyor. Ha? Doğrudur, biz kulaklarımız duymuyor ama Allahu Teala bize cevap veriyor. Bizim dualarımıza isticabet ediyor. Ve yulebbihim izâ nâdevhu. Acayip. Kulu Rabbini nida ettiğinde, Rabbini çağırdığında Allah lebbeyk diyor. Diyor kulum emrindeyim, buyur, ne istiyorsun? Çünkü misafiriz da. Resulullah demişti bu hutbenin başında, duitum ila ziyafetillah. Bəli. Ve şehrun duitum fihi ila ziyafetillah. Sizler bu ayda Allah'ın ziyafetine davet edilmişsiniz. Bizler Allah'ın misafiriyiz bu ayda. Allahu Teala bizi misafir etmiştir bu ayda. Allah bir misafir sizin evinize gelmiştir. Misafir sizden bir şey istiyorsunuz. Buyurun, hizmetteyim. Ne istiyorsun? Allahu Teala diyor ki ben lebbeyk diyorum. Resulullah diyor Allahu Teala lebbeyk diyor kulu onu çağırdığında bu ziyafette. Ha? Kendisi bizzat misafirlerini ağırlıyor. Misafirlerine hizmet ediyor Allahu Teala. Diyor misafirlerim ne istiyorsunuz aziz kullarım? Siz isteyin ben vereyim. Siz isteyin ben vereyim. Ve yestecibu lehum izâ da'avhu. Ona dua ettiklerinde Allahu Teala dualarını kabul ediyor ve onlara cevap veriyor. Eyyühen nas. Ey insanlar, inne enfusakum merhunetun bi a'malikum. Canlarınız amelleriniz tarafından rehin edilmiştir. Hı? Amellerimizin rehinindeyiz. Kötü amellerimiz bizi rehin almış. O canımızı o kötü günahlardan, amellerden kurtaralım. Nasıl? Fefukkuha bistiğfarikum. Canınızı o kötü amellerden, o günahlardan kurtarın istiğfar ederek. Allah'tan bağışlanma dileyerek. Nas, başka nasıl bu işi görelim? Ve zuhurukum sakiletun min evzarikum. Boynunuzdaki vizru vebaldan dolayı e, belleriniz ağır olmuştur. Ağırlık yüklenmiştir. Yaptığımız günahlar, yaptığımız hatalar ağır bir yük bize, bizim üzerimize bırakmıştır. فَخَفِّفُوا عَنْهَا بِطُولِ سُجُودِكُمْ. O ağır yükleri, o ağır günahları boynumuzdan, belimizden indirmek için, onu hafifletmek için ne yapalım? Diyor uzun secdeler yerine getirin bu Ramazan ayında. Uzun secdeler. Uzun secdeler. Yani secdelerimizi biraz uzatalım ya namazda, ya namazdan sonra bazı secdeler yerine getirelim inşallah. Ben de amel edeyim inşallah ki temizlenelim bu Ramazan ayında. Hala Şabaniye hutbesinin geriye kalan bölümünü inşallah okuruz gelen günlerde.